Arkadaşlar merhaba. Arçelik Entegre Süt Kaplı Yarı Otomatik ESPRESSO Makinesi İlk kullanım. İlk kez kullanımını göstereceğiz. Makinenin kendini temizlemesi lazım. Herhangi bir ürün koymadan. Öncelikle haznemize su koyuyoruz. Bunun seviyesi var arkadaşlar. Maksimum ve minimumu dikkat ediyoruz. Biraz daha koyalım istersen. Tam olsun. Tamamdır. Orada klips var. Yerine takıyoruz. Şimdi takıyoruz arkadaşlar. Açma kapama düğmesine bastığımızda bakın burada çıkan yıldız işareti. Buna basıp makineyi temizlemesini bekliyoruz. Alt kısmına da şöyle fincan koyabiliriz. Şu anda makinemizi temizliyor ilk kullanımda. Bu temizlik işlemi bittiğinde makine kullanıma, evet bir sesi geldi. Makinemiz kullanıma hazır arkadaşlar. Şu anda ısıtıyor suyu. Bu dereceden görebilirsiniz. Ve makinemiz şu anda kullanıma hazır arkadaşlar. Temizliğimizi yaptık. Ürünleri koyup artık filtre kahvemizi ve sütümüzü koyup makinemizi kullanmaya başlayabiliriz.